Selam millet, Tekno Hikaye'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle bilgisayarınızın kalbi olan SSD'ler hakkında konuşacağız. Evet, yanlış duymadınız. SSD'niz çabuk mu yıpranıyor? Veri kaybı yaşamadan uzun ömürlü bir kullanım mı istiyorsunuz? O zaman doğru yerdesiniz. Hepimiz SSD'lerin hızını ve performansını seviyoruz. Ancak ne yazık ki mekanik disklere göre daha kısa bir ömürleri var. Peki, bu değerli depolama aygıtlarımızın ömrünü nasıl uzatabiliriz? İşte bu videoda tam olarak bunu öğreneceğiz. Bu arada siz hangi SSD'yi kullanıyorsunuz ve kaç yıldır kullanıyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşın. Şimdi SSD'lerin neden zamanla yıprandığını ve bunu nasıl engelleyebileceğinizi derinlemesine inceleyelim. Her şeyden önce SSD'nizin ömrünü nasıl ölçeceğimizi bilmemiz gerekiyor. İki önemli terim var: TBW ve yazma döngüleri. TBW yani Terabytes Written bir SSD'nin ömrü boyunca yazabileceği toplam veri miktarını ifade eder. Düşünün, bir kovanız var ve bu kovanın içine sadece belirli bir miktarda su koyabiliyorsunuz. TBW'de aynen böyle. SSD'nize ne kadar çok veri yazarsanız o kadar çok suyu kovaya doldurmuş olursunuz. Yazma döngüleri ise NAND hücrelerinin belirli bir sayıda yazma silme işlemine dayanıklı olduğunu gösterir. Yani her hücrenin bir ömrü var ve bu ömür dolduğunda hücre ölüyor. İşte bu yüzden SSD'ler sonsuza kadar dayanmaz diyoruz. Ancak endişelenmeyin, doğru kullanımla SSD'nizin ömrünü önemli ölçüde uzatabilirsiniz. SSD'nizin ömrünü kısaltan en büyük etkenlerden biri gereksiz yazma işlemleridir. Windows, arka planda sürekli çalışan ve SSD'nizi gereksiz yere yıpratan bir sürü indeksleme hizmetiyle dolu. Neyse ki bu hizmetleri devre dışı bırakmak oldukça kolay. Bir diğer önemli nokta ise disk birleştirme işlemi. Mekanik disklerde faydalı olan bu işlem SSD'ler için tam bir felaket. SSD'lerde veriler farklı hücrelere dağıtılır ve birleştirme işlemi, gereksiz yere yazma işlemlerine neden olarak SSD'nizin ömrünü kısaltır. Unutmayın, SSD'lerde kesinlikle disk birleştirme yapmayın. Bu sadece mekanik diskler için geçerli. İnternet tarayıcıları ve işletim sistemleri sürekli olarak ön bellek ve geçici dosyalar oluşturur. Bu dosyalar SSD'nize sürekli yazma işlemleri yaparak ömrünü kısaltır. Peki ne yapabiliriz? Çözüm basit, tarayıcı ve sistem ön belleğini HDD'ye yönlendirmek. Böylece SSD'niz bu gereksiz yazma işlemlerinden korunmuş olur. Hatta daha da iyisi RAM disk kullanabilirsiniz. RAM disk, bilgisayarınızın RAM'ini kullanarak ultra hızlı bir sanal disk oluşturur ve geçici dosyalarınızı burada depolayabilirsiniz. Bu sayede hem SSD'nizin ömrünü uzatırsınız hem de sistem performansınızı artırırsınız.
Trim komutu, SSD'nizin performansını ve ömrünü korumak için olmazsa olmaz bir özelliktir. Peki trim ne işe yarar? Basitçe anlatmak gerekirse, trim komutu, işletim sistemine hangi veri bloklarını kullanmadığınızı bildirir ve SSD'nin bu blokları temizlemesini sağlar. Bu sayede SSD'niz daha verimli çalışır ve yazma performansı artar. Windows ve Linux işletim sistemlerinde trim'i etkinleştirmek oldukça kolaydır. Firmware güncellemeleri ise SSD'nizin yazılımını güncelleyerek performansını ve dayanıklılığını artırır. Üreticiler zaman zaman SSD'ler için yeni firmware güncellemeleri yayınlarlar. Bu güncellemeler genellikle hata düzeltmeleri, performans iyileştirmeleri ve hatta yeni özellikler içerebilir. Bu nedenle SSD'nizin ömrünü uzatmak ve performansını artırmak için firmware güncellemelerini düzenli olarak kontrol etmeniz önemlidir. Chapter 5. Sıcaklık ve güç yönetimi, SSD'nizi serin tutun. SSD'ler, mekanik disklere göre sıcağa daha dayanıklı olsalar da yüksek sıcaklıklar hala ömürlerini kısaltabilir. İdeal olarak SSD sıcaklığınızın 25 ila 45 derece aralığında olması gerekir. Özellikle laptoplarda SSD'lerin aşırı ısınması yaygın bir sorundur. Bu nedenle laptopunuzda SSD kullanıyorsanız termal yalıtım malzemeleri kullanabilir veya ek bir soğutma pedi satın alabilirsiniz. Güç yönetimi ayarları da SSD'nizin ömrünü etkileyebilir. Windows'ta yüksek performans modu SSD'nize daha fazla yazma işlemi yaparak ömrünü kısaltabilir. Bu nedenle günlük kullanımda dengeli veya güç tasarrufu modlarını kullanmanız daha iyi olacaktır. Chapter 6. SSD kullanımınızı optimize edin, akıllıca depolayın. SSD'nizin ömrünü uzatmak için kullanım alışkanlıklarınızı da optimize etmeniz gerekir. Örneğin SSD'nize sürekli olarak büyük dosyalar kopyalamaktan kaçının. Devasa video dosyalarınızı, oyunlarınızı veya diğer büyük dosyalarınızı HDD'de depolamak daha mantıklı olacaktır. Ayrıca SSD'nizde yeterli boş alan bırakmanız da önemlidir. SSD doldukça yazma işlemleri yavaşlar ve hücre aşınması hızlanır. Genel bir kural olarak SSD'nizin en az %20'sini boş bırakmanız önerilir. Bu, SSD'nizin daha verimli çalışmasını sağlar ve ömrünü uzatır. Chapter 7. Sonuç, SSD'nize iyi bakın, o da size uzun yıllar hizmet etsin. Ve işte geldik bir videonun daha sonuna. Bugün SSD'nizin ömrünü uzatmak için kullanabileceğiniz birçok farklı ipucundan bahsettik. Gördüğünüz gibi SSD'nize iyi bakmak sandığınız kadar zor değil. Gereksiz yazma işlemlerini azaltarak, trim komutunu etkinleştirerek, SSD'nizi serin tutarak ve depolama alışkanlıklarınızı optimize ederek SSD'nizin ömrünü önemli ölçüde uzatabilirsiniz.
Peki siz bu ipuçlarından hangilerini daha önce uyguluyordunuz? Yorumlarda benimle paylaşın. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Outro. SSD ömrünü uzatmanın püf noktaları. Özetle, SSD'nizin ömrünü uzatmak için gereksiz yazma işlemlerini azaltın, trim'i etkinleştirin, firmware güncellemelerini yapın, aşırı ısınmasını engelleyin ve depolama alanınızı akıllıca kullanın. Unutmayın, SSD'niz de en az sizin kadar değerli. Peki siz bu ipuçlarından hangilerini uyguluyordunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla teknoloji ipucu ve püf noktası için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.